안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum. Biliyorsun alfabe serimize başladık. Sessiz harfleri öğrenmiştik. Bugün birlikte sesli harflere başlıyoruz. Özellikle de temel harfler. Geçen hafta da bu soruları yanıtlamıştım. Belki bugün yeni izleyen arkadaşlarımız olabilir. Hocam Korece alfabesi zor mu? İşte nasıl öğrenirim falan filan. Hayır arkadaşlar, gayet kolay. Kore alfabesi Çince gibi değil. Çince gibi karakterlerden oluşmuyor. Harflerden oluşuyor. Harfler var ve bu harfler aslında bildiğimiz Latin harfleri gibi, yani tek tek harfler. Ama tek farkı Korece'de bizim Latince'de olduğu gibi böyle bütün harfler yan yana yazılmıyor. Bunları gruplayarak yazıyoruz. Zaten bunları adım adım öğreneceğiz. Ama şu an söylemek istediğim şey Korece zor değil. Yaklaşık bir yıl içerisinde orta seviyeye kadar gelebilirsiniz ve kesinlikle de Korece öğrenmek için hiç geç kalmadınız. İsterseniz 30, 40, 50 yaşında olun, isterseniz 15-16 yaşında olun. Kesinlikle rahatlıkla Koreceyi öğrenebilirsiniz. Kore alfabesi için ne demiştik? Bu bilgileri hatırlayalım. Artık bunlar otursun. Hangul demiştik değil mi? Hangul, Han Kore'ydi. Gıl sözdü. Yani Kore sözü, Kore alfabesi anlamına geliyordu. Ve Hangul'a baktığımız zaman dedik ya harflerden oluşuyor. Aynen Türkçe gibi, hatta hem sesli hem de sessiz harfler var. 21 tane sesli harf var, 19 tane sessiz harf var. Geçtiğimiz hafta sessiz harfleri öğrendik. Bugünse sesli harflere başlayacağız. Peki bu sesli harfler hangileri dersek burada gördüğümüz 21 tane sesli harf var. Bunların bir kısmı arkadaşlar, bunların bir kısmı şuraya kadar olan kısmını temel harfler gibi düşünebilirsiniz. Bu kısımdan sonrası ise şuralarsa aslında yukarıdaki bu temel harflerin iki tanesini falan böyle birleştirerek yaptığımız harfler. Yani temel ve birleşik diye aklımızda bence kodlamakta hiçbir mahsur yok. Bugün sizlerle birlikte şurada gördüğümüz temel harfleri öğreneceğiz. Bakın zaten çok basit görünüyor şöyle bile baktığınızda. Birkaç çizgiden oluşan harfler aslında. Birazdan tek tek hepsini öğreneceğiz. Tankut'cum ilk harfimizle başlıyorum. İlk harfimiz en temeli A, A. Nasıl yazılıyor A? Düz bir çubuk, yana doğru bir çizgi. Sağa doğru, tamam mı? Çubuğum sağa doğru bakacak. A. Hemen bir örnek içinde göreyim. Banana, banana, banana muz demek değil mi? Banana. A, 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 banana. Bakın burada gördüğüm gibi sadece harfler birleşerek yine bildiğimiz heceleri oluşturuyor.
Az önce ben A gördüm, değil mi? A nasıldı? Şöyleydi. A'yı iki çubuklu yaparsam ne oluyor? Ya, ya, ya. Hemen bir örnek göreyim. Yuvarlak sessiz harflerde görmüştük. Başa geldi mi okunmuyordu. Ya, ya, altına G, yak. Yak ilaç demek. Yak, yak ilaç demek. Şimdi A'ya benziyor ama ters yöne doğru bir harf göreceğiz. Hazır mıyız? Bu sefer çubuğum nereye bakacak? Sola bakacak. O, O. Peki ben bu O'yu nasıl okuyorum? Niye şuraya bir yıldız koydum? Yandan O. Şimdi arkadaşlar bugün iki tane O göreceğiz. Korece'de iki tane O var. Ama bu yandan çubuğu olan ağzımızı A der gibi açıp O diyoruz. A, O, O. Biraz daha A'ya yakın. Anlaştık mı? Hemen bir örnek görelim. G sesinin yanına O gelmiş. K, ul, K, ul, K, ul, K, ul. Kaul ayna demek. Bakın burada O harfini görebilirsiniz. Hemen ben az önce görmüştüm öğretmenim. A iki çubuklu oldu mu? Ya oluyordu. O zaman O da iki çubuklu oldu mu? Ya, ya olacak değil mi? İki çubuk ve düz çizgi. Çubuklarım nereye bakıyor? Sola bakıyor. Ya. Pyeonji, pyeonji, pyeonji mektup demek. Bakın şurada P'nin yanına yo gelmiş. Gördünüz mü? P'nin yanına yo gelmiş. Pyeonji, pya, pya, yonji. Hemen oraya Y sesini, yo sesini ekledim. Az önce dedim ya size. Korece'de iki farklı O var. Bizden birazcık farklı. Bir tanesi az önce gördüğümüz gibi nasıldı? Şöyle çubuğu sola bakan dik olan O'ydu. Buna yıldız koymuştuk hatta. Bir diğeri de çubuğu aşağıdan yukarı bakan ve altında şöyle yatay çizgi olan O. Bu da O arkadaşlar ama bu bildiğimiz Türkçedeki O ile aynı. O. Ağzımızı yuvarlak bir şekilde açıyoruz. O. Anlaştık mı? O. Hemen örneğini görelim. B, O, M, bom. Bom. Bakın B harfinin altına gelmiş şurada. B harfinin altına gelmiş. Biraz daha büyük görebilmeniz için şuraya ben çizeyim. B, altına O, altına M. Bom. Bakın B'nin altına gelmiş ve çubuğu aşağıdan olduğu için tabii ki hecenin altına geliyor. Kendinden önceki sesin altına geliyor.
O'nun iki çubuklusuna bakalım hemen. Nasıl oluyor? Şimdi yukarı doğru bir çubuklu O neydi? Bu bildiğimiz O'ydu. Ben buna iki tane çubuk eklersem bu yo oluyor. Hemen bir örnek görelim mesela. P altına bakın iki çubuklu yo'mu ekledim. Pyo, pyo, pyo. Pyo ne demek? Pyo bilet demek. Pyo bilet. Bir diğer harfim. Nedense benim en sevdiğim sesli harf olabilir. Çok hoşuma gidiyor. Herhalde şekli ve sesi itibariyle. Çubuk düz, paralel. Çubuğumdan aşağı doğru bakan bir çizgi çekiyorum. Tamam mı? U. Yukarıdan aşağı bakan bir çizgi çektim. U. Hemen örneğe bakın. Bence aklınızda daha güzel kalacak. Yuvarlaklar okunmuyordu değil mi? O zaman ben sadece şuradaki sesli harfi okuyabilirim. Yuvarlağın altında ne var? Bakın şimdi gördüğüm U var. Burada da birazdan göreceğim yuvarlağın altında U'nun iki çizgilisi var. U iki çizgiliyse ne olur? Başına Y eklenir. U. Uyu. Uyu. Uyu süt demek. Böyle şey gibi tutabilirsiniz aklınızda. Sütünü iç uyu. Sütünü içti uyudu gibi. U, U. Hem U var hem iki çubuklusu var. U var. Zaten şimdi hemen ona da bir bakalım beraber. U nasıldı? Aşağı doğru tek çubuktu. İki çubuk olursa ne oluyor? Y ekleniyor. U oluyor. İki çubuklusu U oluyor. U, burası normal U. Burası U. Uyu, uyu bir kelime. Ne demek? Süt demek. Sonlara yaklaşıyoruz. Kaldı I ve İ harflerimiz. I harfi nasıl yazılıyor? Bakalım. Çok temel. Gerçekten arkadaşlar düz çizgi. Peki öğretmenim ya bu düz çizgiyi nasıl tanıyacağım? Bakın hemen örneğe bakalım. Şurada bir S harfi var değil mi? S. S'nin altında düz çizgi. Bu harf I değil mi? I. O zaman S ve I, S. Bu kadar. Tamam mı? S ve I, S. Burada tekrar S var. Yanına bu sefer dik çizgi gelmiş. Bu da I. Birazdan göreceğiz zaten. Hemen ona da geçelim. Bu da I arkadaşlar. Alttan düz çizgi. Mesela yuvarlak da koyalım yardımcı olsun. Alttan düz çizgi I. Yandan düz çizgi I. Tamam mı? Bunları böyle aklımızda tutabiliriz. Hemen çizelim yine i'yi. Bildiğimiz düz çizgi. Eğer yanında sessiz harf yoksa bir yuvarlak gelebilir, değil mi? Bu şekilde i olabilir. Ya da örneğin buradaki gibi R, bir tane sessiz harf var. Sessiz harfin yanına da bu şekilde gelebilir. Hemen örneğe bakalım. Kuyruk kelimesine bakacağız. Gori, gori.
Go, ri. Bakın burada R, L sesim var. R, L sesim var. Yanına i geldi. O zaman ben bunu R olarak okuyacağım. Gori, gori. Burada gördüğünüz gibi düz çubuk i sesi oluyor. Diyorum ve aslında temel sesli harflerin sonuna geliyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basitler. Yani böyle birkaç sessiz harfler biraz daha kompleksti belki ama ya sesli harfler gerçekten çok kolay. Şöyle birkaç çizgiden, birkaç çubuktan ibaret düşünebileceğiniz sesli harfler var. Ama lütfen tekrar edin ki birbiriyle karışmasın, olur mu? Çünkü birazdan bir sonraki dersimizde artık şeye geçeceğiz. Kompleks yani birleşik harflere geçeceğiz. Onun için temel harfleri iyice öğrenelim. Sorumuz da şurada Tankut'cum, hemen onu da soralım. Suci, suci kelimesinde hangi sesli harfler vardır? Yanıtlarınızı aşağıda bekliyorum. Dersimizin sonuna geldik Tankut'cum. Hazırsan. Annyeong!
안녕!